Ee, yukarıdaki bilgilere göre stoklar kaç günde bir tükenmektedir diye sorulmuş. Yani e, tahsil süresi sorulur. Buna göre üç yüz altmış bölü bu soru için stok devir hızı demem gerekir. Stok devir hızı şöyle hesap edilirdi. Satılan ticari malın maliyeti bölü ortalama stok. Ortalamada varsa şöyle hesaplanırdı. Dönem başı stok artı dönem sonu stok bölü iki. Buna göre satışların maliyeti yüz beş bin, dönem başı stoklar on bin beş yüz, dönem sonu stoklar yirmi dört bin beş yüz. Bunun ortalamasını almak için ikiye bölerim. Burada stok devir hızı altı kez olur. Stoklar yılda altı kez paraya dönüşür. Ama soruya dikkat, kaç günde bir demiş. Yılda altı kez paraya dönüşürse üç yüz altmış bölü altıdan altmış günde bir paraya dönüşür. Sorunun yanıtı da bu yüzden C seçeneğidir.